Merhaba arkadaşlar. Bugün e, iki video geldi. O yüzden ben bir, birinci videomu attım. İkinci videoda, videomu da şu an atıyorum. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar işte ben e, D L S'ye girecektim, biraz oynayacaktım. Baktım oyuncularım silinmiş. Sonra gittim. Oyuncularımı geriden, yeniden aldım ve Türkiye yaptım takımı. Evet. Türkiye takımını yaptım ve formalarını yapacaktım ki formalar olmuyordu. O yüzden ben kendi formamı yaptım. O Türkiye formalarını. Kaleci de var öyle. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Gireceğiz. Ya orta sahadan gol atma challenge, ya roşata ya da akrep vuruş challenge ya da uzaktan gol atma challenge. Şunun sesini bir kısayım. Arkadaşlar Zinchenko'yu aldım. Çok güzel adam. Yoksa Robertson'ı alırdım. Ya nereye atıyorsun ya? Oradan pas verecektim. Neyse. Bu video kaçta yayınlanır bilmiyorum arkadaşlar. Ama neyse biz gene de yaparız. Messi, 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 Messi. Hayır. Zaten oradan a, şuta basacaktım. Neden ben şey yaptım ki? Şu C'ye bastım. A'ya bassaydım şu duracaktı. Hadi pas ver. Aa, Neymar, Neymar, Neymar. Hayır. Ya hayır ya. Neyse buradan şut atacağız. Kornerden de gol atmaya çalışacağız. Aa, abi. O gol olmalıydı. Zaten gol olacaktı. Neyse biz gene de atalım. Neymar. Adamın kafasına atıyordu ya. Roşatayı. Neyse biz gene gene. Aha Zinchenko. Bakalım ne yapacak. Güzel vurdu. Bir de kendi kalesine gol atıyormuş. Zinchenko değil adam. Arkadaşlar bir online mod gelsin. Online modda adamların takımlarını bakacağım. Yenmeye, yenmeye çalışacağım. Bakacağım gol yiyeceğim mi? Neyse. Ya. Aha, aha Ronaldo. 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 Hey. Oradan e, kalecinin elinden sekseydi gol olsaydı.
Ha, Ronaldo bekle biraz geri çekelim, çekilelim. Hop. Ya. Zaten kaleci tutmasaydı gene de gol olmuyordu. Neyse. Al. Koş. Şimdi <clears throat> oh, iyi oldu. İyi oldu. Heh, buradan gol at gol atarsa helal olsun. <laughs> Kalede De Gea var ya. Bu nasıl atacak? Kalede daha De, De Gea var. Aa, aha, aha, aldım. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Aha. Gelin lan. Gelin. Lan. Ronaldo. Ya. Hadi al. Öf. Devam et, devam. Messi, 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 Messi yok olmadı. Hı. Hadi. Yaparsın. Lan. Ya bu D L S on dokuzda var ya, topu alma çok zor. Hadi. Bale. Bale. Tükürüyorum sana. Tu. Tu. Hadi at. Allah. Ha, Ronaldo. Hayır. Hadi, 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 hadi. Biraz bassaydım şey olacaktı. Dışarı çıkacaktı, o yüzden öyle bastım. Hadi alırsın. Hadi ver Neymar. Aha bir yıl verdi. Neymar. Neymar. Hayır, hayır, hayır. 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 Çıldıracağım. Allah, ne oldu lan? Ters oldu. Ters oldu. Oyun kastı. Ver lan şu topu. Heh, böyle adam olacaksın.
Hop. Gel gel gel. Hop. Şimdi. Ya abi neden öyle atıyor? Dümdüz atıyorum, adam sağ sola atıyor ya. Hadi hadi hadi. Hop. Ver. Tuh. Yani çıldıracağım ya bu maç. Yeter lan, bir gol atmadan gitmeyeceğim. Ben, ben bunu kazanacağım. Hop. Ronaldo ya. Ben bir gol at, atmadan gitmiyorum. Hop. <gasps> Oo, ne yapıyorsun lan? <gasps> Messi sakatlık mı geçirdi? Kim kaydıysa onun Allah belasını versin. Başka bir şey demiyorum. Ronaldo. Yes! Biliyordum. So, sola atsam bir şey olacaktı diye. Ya. Ya Messi ya. Ay ben kimi koyacağım? Messi yerine. Neyse. Ay. Ben dedim bu, bu maç bir golle bitecek. Tamam. Şimdi buradan bir adam alacağım. Yoksa e, Messi gidecek. Hem acaba kimi alsam? Bak kaleci var. Defans var. Allah. Hayır hayır. Defans var. Orta saha var. Kat ne? Ha, bu, bu şeymiş. Santiforlar falan. Aha Rashford. Oy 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 oy. Ben bu adamı var ya çok seviyorum. Bunu ikinci yarıda artık koyarız. Rashford. Gel abicim. Messi'nin sakatlığı bitince. Yok lan, iki dakikada iyileştirdim ben bunu. İkinci yarıda Rashford'u artık koyarız. Üzülme Rashford. İkinci yarıda seni alacağız.
Of, elimi çizdim. Neyse. Arkadaşlar şu maçı da yapalım. Videoyu kapatacağım. Çok uzun olmasın. Hop Özil. Özil. Oy. Özil. Lan. Kalecinin el, elinde eldiven yok mu? Sanki e, eldivensiz gördüm. Ya Neymar. Koskoca Neymar'sın ya. Bir çalım yapamadın. Ne yaptı lan orada? Lan bu kaleciler her, herhalde beyinsiz. Lan oradan şey oradan tutmasan bile şey oluyordu. Alacaktın topu. Ben mallık yaptım. Hadi hadi hadi. Hop Allah. Ben ne yapsam yapayım. Çal diyelim Çağlar Söyüncü'yü alacağım. Olmuyor. Düşük e, reytingli bir şeyleri alamıyorum. Ama Zinchenko'yu alıyorum. Çok saçma. Ay Messi atıyordu. Hadi. Aha Ronaldo. Ronaldo. Olmadı. Aha. Ya nereye atıyorsun? kırk beş artı dört. Messi, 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 Messi. Tu. Tu. Messi şimdi. Messi. Ronaldo sen kaç koskoca Ronaldo nasıl şey yapar? Nasıl o kafayı atamaz? Çıldıracağım ya. Ay ilk yarı takım yönetimi bakalım. Hem Acaba Rashford'u nereye koysam? Rashford'u en çok Özil yorulmuş. Özil'in yerine koyacağım. Çünkü çok yorulmuş. Başka ne yapabilirdim? Ama adam orta sahada değil. Yok ya, ben koy Rashford'u da Neymar'ın yerine koy. Neymar. Bak Neymar yorulduğunda Rashford'u oraya koyacağız. Başka bir yapam yani başka bir şey yapamam. Ne yapsın? Yorulmuş. Şimdi ver Bale'la. Rashford neredesin? Rashford. Hadi. Aha ma Rashford. Rashford. Rashford güzel attı. Hadi. Hadi ver şimdi. De Bruyne, De Bruyne. Hop. <laughs> O nasıl pas lan? Ya nasıl, o nasıl pas? Çok şaşırdım. Aha Ronaldo, Ronaldo. Rashford. Ya tu ya. Tu. Hı. Hocam çocuk yerde kaldı. Neyse. Ver. Aha Ronaldo. Ronaldo roşet atacak diye. Rashford gitsin. Git Rashford. Git git git. Aha Ronaldo orada kaldı. Lan! Oradan bastım. Yanlışlıkla C'ye basmışım ya. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Çünkü çok uzun olmuş. Ee, on beş dakika olmuş. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.